Sabri abiyle beraber hep tebessüm demek. Yüzündeki o tebessümü her zaman gördük. En zor zamanlarımızda dahi bize gösterdi. Ve böyle bir konuşma yapmak gerçekten benim için çok ama çok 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 zor. Kendimi bir yandan şanslı hissediyorum onunla birlikte çalıştığım için. Bir yandan aynı zamanda tedavi sürecinde birlikte olup o son günlerinde birlikte sohbet edip, birlikte gülüp, birlikte ağlayabildiğimiz için.
Hepimizin başı sağ olsun. Stüdyoya önce o girdi yine. Yani yine yaptı yapacağını. Stüdyoya önce o girdi. Bana bırakın önce derdi. Siz arkamdan gelirsiniz derdi. O yaptı. Sabri abi anlatmakla olmuyor. Sabri abi zaten anlattı. Sabri abi hayatı anlatıyordu, yaşıyordu. Benim terim daha kurumadı. Benim 1,5 ay önce ben annemi kaybettim. Annemden sonra Sabri abinin bu acısı iyice sırtımı ıslattı. Gözlerimi ben herhalde bitti diyordum böyle. Artık bundan sonra kadar kimseye ağlamam diyordum. Yani annemden sonra.
Şu anda gerçekten konuşmak, duyguları dile getirmek çok zor ama Sabri o kadar çok anı var ki meslek hayatında Star TV öncesi kahvaltıda birlikte ikimiz de meslek o ilk yıllarında yaşadıklarımız, anılarımız o kadar çok ki Star'da, daha sonrasında farklı alanlarda hemen hemen hayatımın son 30 yılın tamamında Sabri hep anılarımda.
Gerçekten yani ne kadar genç yaşta aramızdan giden çok olumlu bir anılar bıraktı. Tekrar kendisine Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanı cennet olsun inşallah.
Bana aile için konuşursun dediklerinde bir yazı dediler ama babam nefret eder bir kağıdını okumamı ve der ki iki sayfayı ezberleyemedim oğlum ya da doğaçlama yapamıyor musun? Aynısını meslektaşlarına da söylüyormuş. Prompterları kaldırmış. Bizim baba oğul güzel bir ilişkimiz vardı. Sizin de öyledir kesin babanızla. Ve öyle olmuştur. Ben küçükken babam beni hiç yanından ayırmazdı. Okuldan her çıktığımda sol tarafta babamı görüyordum. John gibiydi. Çok yakışıklıydı. Oğlum biraz işimiz var derdi. Çünkü Şampiyonlar Ligi onlardaydı. Ana haber sonrası hazırlamak gerekiyordu haberlerini. Önemli değil babacığım derdim. Çünkü biliyorum ki yanında bir sandalyem, çok güzel abilerim ve gece programında uyuyakalacağım bir koltuğum vardı. Hep babam Ardından gelen yazıları okuyorum. Ne kadar nazik, ne kadar zarif, ne kadar naif bir adam olduğundan bahsediyorlar. Meslektaşlarına nasıl dokunduğunu anlatıyorlar. Bu bir evlada kalabilecek en güzel şeydir bence.
Çok teşekkür ederiz Türkiye Spor Yazarları Derneği.
Daha.